Galatasaray çok istedi, Fenerbahçe alıyor. Pep Guardiola'nın gözdesi geliyor, o futbolcunun ise Galatasaray'ın bir dönem istediği yıldız olduğu öğrenildi. Fenerbahçe, Manchester City forması giyen Sergio Gomez için harekete geçti. Guardiola'nın öğrencisini makul bir fiyata kadrosuna katmak isteyen Sarı Lacivertli yönetim pazarlık hazırlıklarına başladı. Gomez'in güncel piyasa değeri 10 milyon euro. Genç sol bek bu sezon 13 maça çıkarken bir asist yaptı. İspanyol basınının iddiası gerçekleşirse Fenerbahçe, Arda Güler'den 8 milyon euro daha kazanabilir. Sezon başında Fenerbahçe'den Real Madrid'e transfer olan Arda Güler, sakatlıklarla boğuşmasının ardından yavaş yavaş süre almaya başladı. Kalitesini kısa sürede göstermeyi başaran Arda'ya dev bir talip çıktı. Eğer teklif kabul edilirse Fenerbahçe'de payına düşeni alacak. İşte detaylar. Bayern devrede. Bu gelişmelerin ardından flash bir haber geldi. İspanya basınından gelen haberlere göre, Arda Güler için Bayern Münih'in devrede olduğu öğrenildi. Defensa Central'ın ifadelerine göre, Alman devi, milli futbolcu için 40 milyon euroyu gözden çıkardı. Fener'e piyango. Sezon başında yapılan anlaşmaya göre Fenerbahçe, Arda Güler'in sonraki satışından %20 pay alacak. 40 milyon euroluk bir transferde Fenerbahçe'nin kasasına girecek rakam tam 8 milyon euro. Fenerbahçe ve Galatasaray transferde rakip oldu. Sezon sonunda boşa çıkacak. Fenerbahçe ve Galatasaray'da sezon sonu için transfer çalışmalarına hız veren kurmayların aynı ismin peşine düştüğü öğrenildi. Süper Lig devlerinin peşine düştüğü yıldız futbolcunun kulübüyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Süper Lig'de şampiyonluk yarışını sürdüren ve gelecek sezon adına transfer çalışmalarına başlayan Fenerbahçe ve Galatasaray transferde rakip oldu. Süper Lig devlerinin ilgilendiği tecrübeli futbolcunun sezon sonunda boşa çıkacak olması dikkat çekti. Fransız basınında yer alan habere göre, Galatasaray ile Fenerbahçe, Marsilya forması giyen Pape Gueye için harekete geçti. Marsilya ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek 25 yaşındaki oyuncunun takımdan ayrılmaya sıcak baktığı aktarıldı. Pape Gueye'nin Marsilya'dan yeni sözleşme teklifi aldığı ancak sıcak bakmadığı vurgulandı. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yanı sıra Senegalli futbolcuyla çok sayıda takımın ilgilendiği belirtildi. Fulham, Brentford, Nottingham Forest, Monaco ve Burnley'in de Pape Gueye ile ilgilendiği kaydedildi.
Pape Gueye bu sezon Marsilya'da 8 maça çıktı ve 286 dakika sahada kaldı. Marsilya ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek tecrübeli orta sahanın güncel piyasa değeri 6 milyon euro. Fenerbahçe, Ferdi Kadıoğlu için en az 30 milyon euro bekliyor. İngiltere Premier Lig ekipleri Arsenal ve Aston Villa'nın gündeminde olan Ferdi Kadıoğlu için Fenerbahçe en az 30 milyon euro bonservis bedeli bekliyor. Sarı lacivertliler, milli futbolcuyu Galatasaray'dan Bayern Münih'e giden Sacha Boey'den daha yüksek bir ücrete göndermeyi hedefliyor. Premier Lig'in iki önemli kulübü Arsenal ve Aston Villa Ferdi ile yakından ilgileniyor. İki takımın da bu sezon gösterdiği performansla beğenileri toplayan 24 yaşındaki futbolcuyu transfer listelerinin ilk sıralarında tuttuğu öğrenildi. Fenerbahçe en az 30 milyon euro istiyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin, Ferdi'ye gelen bu tekliflerin ardından harekete geçtiği ve yetenekli oyuncunun bonservisini belirlediği kaydedildi. Sarı lacivertli takımın, Ferdi'yi devre arasında Galatasaray'dan Bayern Münih'e 30+5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında transfer olan Sacha Boey'den ucuza bırakmayacağı belirtildi. Fenerbahçe'nin savunma oyuncusu için İngiliz takımlarından en az 30 milyon euro talep ettiği ve Boey'nin Süper Lig rekorunu kırmayı hedeflediği öne sürüldü.